Dostlar merhabalar. Burası Antalya Serik Aspendos. Tarihin en kadim e, kültür, siyaset ve ticaret şehirlerinden bir tanesi. Yunanlara ve Romalılara merkezlik etmiş bir yer. Burayı gezerken, burası Aspendos, şu taraf Aspendos Tiyatrosu'nun olduğu yer. Burada Akropolis ve şehir, diğer bazilikalar falan var. Romalılar yapmışlar. Fakat söylemek istediğim şu. Gördüğünüz gibi harika bir tabiatı da var. E, muhteşem bir manzara. Şöyle bir sorunumuz var. Burayı gezerken neredeyse hiç yerli turist yok. Genellikle hep yabancılar var. Bizim Türklerin e, tatilden anladığı şu: bir yere gitmek, orada sürekli eğlenmek, yemek, içmek ve denize ve suya girmek. Hayır efendim, bu öyle bir şey tatil değil. Bu çok görgüsüzce bir tatil. İnsan gittiği yerdeki tarihi, kültürü, medeniyeti, tabiatı, ticareti ve pazarı, hatta oranın insanını tanıması gerekir. Bu bir entelektüel zevktir, bu bir ayrıcalıktır. Dolayısıyla tatil anlayışımızı değiştirmemiz gerekiyor. Kalın sağlıcakla.